Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Elimizde arkadaşlar 3D yayınlarının Türkiye Geneli TYT deneme sınavı var. Birinci deneme, onu çözeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. 15. soruda Wolman hastalığı insan hücrelerine endositoz yoluyla alınan trigliseritleri ve kolesterol esterleri hidroliz etmek için gerekli olan asit lipaz enzimlerinin eksikliğinden kaynaklanan bir hastalıktır. Bu hastalık nedeniyle çeşitli organlarda trigliserit ve kolesterol birikimi olmaktadır. Hastalık karaciğerde ve dalakta büyüme, ishal, anemi, karın şişliği, kusma ve gelişim bozukluğu ile belirti vermektedir. Buna göre Wolman hastalığı ile ilgili diyor hangileri doğru olamaz? Bir kere zaten hidroliz enzimler arkadaşlar nerede depolanıyor? Hücrede, lizozomda depolanıyor değil mi? Lizozom. Dolayısıyla lizozomal depo hastalığıdır. Doğru. Yani lizozomda depo edilen enzimlerle ilgili bir eksiklik var burada. O yüzden kolesterol ve trigliseritler hidroliz edilemediği için bunlar birikiyor ve hastalık ortaya çıkıyor. Bu hastalığa sahip bireyler eksikliği görülen asit lipaz enzimlerinin tablet şeklinde ağızdan alınması tedavi edilebilir. Arkadaşlar bu enzimi eğer ağız yoluyla verirseniz hastaya ne olacak? Enzimler protein yapıdadır. Mide ve ince bağırsakta amino asite dönüşecek ve kişinin kanına bu amino asit olarak karışacak değil mi? Dolayısıyla bunun artık yemeğe dönüştüğünü söyleyebiliriz. Bir besine dönüştü yani. Kana enzim olarak karışamaz. Dolayısıyla hücre arkadaşlar enzim olarak ulaşamaz. Amino asit olarak ulaşabilir. Bir faydası olmaz yani. Bunu söyleyemeyiz. Kolesterol düşürücü ilaçların da kullanımı hastalığın ilerlemesini kısmen yavaşlatabilir. Kolesterol birikimi oluyormuş zaten hidroliz edilemediği için. Dolayısıyla bu ilaçların kullanılması hastalığın seyrini yavaşlatabilir. Doğru olmayan ne oldu burada? Yalnız 2 oldu. Bir diğer soru arkadaşlar besinlerle ilgili. Aşağıdaki şekilde iki tane disakkarit çeşidinin oluşumu ve hidrolizi verilmiş. Bakın disakkaritler tabii ki monosakkaritler biliyorsunuz bir araya geliyorlar ve disakkaritler oluşuyor. Ve su açığa çıkıyor. Bu olaya biz ne demiştik hatırlarsanız? Dehidrasyon sentezi. Monomerler birleşiyor. Büyük molekül oluşturuyorlar. Dolayısıyla bu olaya birinci olay nedir? Dehidrasyon sentezi. Tersine ne diyoruz? Hidroliz tepkimesi diyoruz. Aynı şekilde bakın 3'te nedir? Dehidrasyon sentezidir. Ve tersine nedir? 4. Hidroliz tepkimesidir diyoruz. Bir hatırlayalım arkadaşlar bu disakkaritleri. Glikoz artı glikoz ne oluşuyordu? Maltoz, arpa şekeri artı su oluşuyordu. Bitkisel kaynaklı bu arpa şekeri.
Başka ne vardı? Glikoz artı fruktoz vardı. Fruktoz ne oluşuyordu? Sükroz veya sakkaroz oluşuyordu. Artı su açığa çıkıyordu. Bu da neydi? Çay şekeri diye geçiyordu. Bir de ne vardı? Hayvansal kaynaklı olan glikoz artı galaktoz birleşiyordu. Ne oluşuyordu? Laktoz, süt şekeri değil mi bu? Süt şekeri hayvansal kaynaklı artı su açığa çıkıyor diyebiliriz. Şimdi bize burada ne vermiş? Bakın K, L, K, T birleşmiş. Yani burada maltoz yok. Yani iki tane birleşseydi K aynı türden, yani iki glikoz, o zaman maltoz olur. Burada demek ki maltoz değiller. Bunu çizebiliriz. Burada maltoz yok. Burada K'nın glikoz olduğu belli. Gördüğünüz gibi K glikozdur. K glikoz. Ondan sonra cuma L de arkadaşlar eğer L fruktozsa bu sükroz olur. Ama galaktozsa bu laktoz olur. Aynı şey bunun için de geçerli tabii. Diyor ki M bitki üzerinde sentezlenen bir disakarit ise, M bitkiselse ne oldu o zaman bu? Burada bitkisel olan hangisi? Şu ikisi kaldı ya. Sükrozdur diyor bize. Bu sükrozsa bu da ne olacak bu sefer? Laktoz olacak. O zaman da bize ne diyor? Ne diyor? Laktozdur. Doğru. Bunu söyleyebiliriz. Diyor ki 1 ve 3 diyor anaboliktir. Yani yapım reaksiyonudur. Bakalım 1'e dehidrasyon sentezi. Bakın zaten sentez reaksiyonu nedir? Yapımdır. Dehidrasyon sentezi diyoruz. Bakın dehidrasyon sentezi diyoruz. Bunlar tabii ki yapımdır. 1 ile 3, 2 ve 4 hidroliz tepkimeleri nedir? Bu da büyük molekülü ne yapıyorsun? Daha küçük parçalara ayırıyorsun. Bu da nedir? Katabolik, yani katletmek, parçalamak, katabolik bir olaydır. Bunu söyleyebiliriz. M ve N molekülleri izomerdir. Burada arkadaşlar glikoz, fruktoz ve galaktoz bunlar birbirinin izomeridir. Dolayısıyla bunların birleşmesiyle oluşan bu disakkaritler de gene nedir? Kapalı formülleri aynıdır. Açık formülleri farklıdır. Yani birbirinin izomeridir diyebiliriz. Çünkü yapı taşları birbirinin izomeridir. 2 molekül K, 1 molekül L ve 1 molekül T. Yani şundan bahsediyor. Şunların toplam ağırlığı diyor. Şunların toplam ağırlığına eşittir diyor bize, değil mi? 2 tane K, yani şunu kastediyor. Bir tane L, evet. Bir tane de T. Yani şunlar diyor ki M ve N'nin ağırlığına eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar burada tabii su çıkıyor ya, bunu gözden kaçırmayalım. Bunları birleştirdik ama bakın bunlar oluştururken su açığa çıktı. Dolayısıyla bunların ağırlığı şu suların ağırlığı kadar daha azdır. Yani bunların ağırlığı daha fazladır. M ve N'nin içinden su çıktığı için bakın bunların ağırlığı daha az olur, eşittir demiş. Bu yanlış oldu. 1 ve 3. olaylar diyor hücre içinde gerçekleşirken 1 ve 3'e bakalım. 1 nedir? Dehidrasyon sentezi. Arkadaşlar anabolik reaksiyonlar yani sentez reaksiyonları hücre içinde olur zaten. 2 ve 4. olaylar diyor. Yani hidroliz tepkimeleri nerede olabilir? Hücre dışında da olabilir. Hücre içinde de yine hidroliz gerçekleşebilir. Cevabımız ne oldu burada? Denizli oldu.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar hücre bölünmesi ile ilgili. Biyoloji dersinde hücre bölünmeleri konusunu anlatan Emre öğretmen dersin sonunda tahtaya anlattığı hücre bölünmesi çeşidi sırasında hücrede meydana gelen DNA miktarı değişimini gösteren bir grafik çiziyormuş. Öğrencilerine grafikte meydana gelen değişimlerle ilgili falan filan sorular falan filan diyor ki hangileri yanlıştır. Şimdi arkadaşlar bu grafiği bir inceleyelim. Bakın şurası T0 T1 aralığı nedir burası? İnterfaz evresidir. Hatta ayırmak istersek bakın şuraya kadar nedir? G1 evresidir. Bakın şurası nedir? DNA miktarının arttığı şu evre var ya, burası S evresidir. Yani interfazı da ayırabiliriz. Burası nedir arkadaşlar? G2 evresidir. Sonra ne oluyor? Bakın şurası mayoz 1 evresidir. Bakın şurası mayoz 1 evresidir. Mayoz 1. Ve bakın DNA miktarının azaldığı şuralar nedir? Sitoplazma bölünmesinin olduğu evrelerdir. Bakın burası sitoplazma bölünmesi 1'dir. Şurası da nedir arkadaşlar? Burası mayoz 2'dir. Bakın şöyle mayoz 2. Ve burası da nedir? Sitoplazma bölünmesi 2'dir burası. Peki çekirdek bölünmesi neresi? Bakın şurada sabit kaldığı yerler var ya. Buralar nedir? DNA miktarının sabit kaldığı yerler. Bunlar çekirdek bölünmesidir. Dolayısıyla burası birinci bölünmedir. Burada ne var o zaman? Profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, telofaz 1 var şurada. Sonra ne oldu? İşte birinci sitoplazma bölünmesinden sonra mayoz 1 tamamlanmış oldu. Sonra oluşan hücreler bu sefer kısa bir interfaz burada var. Sonra ne oluyor? Mayoz 2 başlıyor. Mayoz 2'nin çekirdek bölünmesi burası. Dolayısıyla burada ne var? Profaz 2, metafaz 2, anafaz 2 ve telofaz 2 var. Sonra sitoplazma bölününce, sitoplazma bölünmesi 2 yani ikinci bölünmeden sonra zaten DNA miktarı başlangıçtakinin yarısına düşmüş oluyor. Şimdi bakalım bize ne diyor? Diyor ki Emre öğretmen ne sormuş? Hücre mitoz mu yoksa mayoz mu geçiriyor? Tabii ki mayoz bölünme bu. DNA miktarı bakın başlangıçtakinin yarısına düşmüş ya, oradan da anlaşılabilir. Dolayısıyla bu doğru. Eğer bu hücre hayvan hücresi ise diyor hangi zaman aralıklarında sentriyoller eşlenmiştir? Arkadaşlar sentrozom nerede eşleniyor? İnterfazda eşleniyor. Yani şuradaki interfaz evresinde eşlenir. T0, T1. Bir de nerede olur? Bakın şurada mayoz 2'nin başında kısa bir interfaz vardır. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu kısa bir interfazda eşlendiği söylenebilir. Yani T3, T4 aralığı da alınabilir. Öyle vermiş. Bunu da söylenebilir. Homolog kromozomdan ayrıldığı zaman aralığı hangisidir? Hatırlarsanız arkadaşlar mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılır. Mayoz 2'de ise kardeş kromatitler ayrılır. Dolayısıyla mayoz 1 burası. Ayrılma nerede olur? Anafaz 1'de olur. Dolayısıyla bakın T1, T2 aralığında anafaz 1'de homolog kromozomlar ayrılır. Burada T3, T4 demiş. Bu yanlış oldu.
Diğerine bakalım. Kromozom sayısının geçici olarak iki katına çıktığı zaman aralığı hangisidir? Arkadaşlar bu ne zaman olur? Kardeş kromatlerin ayrıldığı zaman olur. Kardeş kromatlar ayrıldığı zaman kromozom sayısı geçici olarak ilk katına çıkar. Bu da nedir? Anafaz 2 evresidir bakın. Kardeş kromatitler mayoz 2'de ayrılıyor ve ayrılmanın olduğu evre neresidir? Anafaz evresi. Dolayısıyla anafaz 2 evresi yani T3 T4 aralığıdır. Bu da doğru. DNA replikasyonu hangi zaman aralığında gerçekleşmiştir? İnterfazda oluyor dedik ve işte T0 ile T1 aralığında olur. Bu da doğru. Cevabımız C oldu. Evet, 18. soru arkadaşlar sınıflandırma ile ilgili, sınıflandırma birimleriyle ilgili daha doğrusu. 4 tane canlı türünün yer aldıkları ortak taksonlar yani sınıflandırma birimleri diyor. Tik ile ortak olmayanlar da çarpı ile gösterilmiş diyor. Diyor ki buna göre verilen canlılar ve numaralandırılmış kısımlara gelmesi gereken işaretlerle ilgili diyor. Hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi bakalım burada. Buna göre tabloda verilen canlı ve numaralandırılmış kısımların gelmesi gereken işaretlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar burada bakın Felis catus'la Panthera leo'nun neymiş? Familyaları aynıymış. Arkadaşlar familyaları aynıysa zaten bakın bunlar üst birim ya. Üst birimleri aynı olmak zorundadır. Bakın şöyle yani alem, şube, sınıf, takım, familya, cins ve tür. Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımı sahada şut attı biliyorsunuz zaten. Bunun böyle kodlaması da var. Aklında tutamayanlar için. Şimdi bakın arkadaşlar burada eğer iki canlının familyası aynıysa bakın burada Felis catus'la Panthera leo'nun familyası aynıymış. Dolayısıyla üst birimler de aynı olmak zorundadır. Dolayısıyla sınıflarda nedir bunların? Aynıdır diyebiliriz. Gelelim arkadaşlar şuraya. Bakın bunlar şubeleri aynı. Sınıfları filan farklıysa dolayısıyla arkadaşlar sınıflar farklı olunca familyalar da farklı olmak zorundadır. Aynı şekilde bakın cinsleri de nedir bunların? Farklı olmak zorundadır. Yani iki canlının familyaları farklı, işte cinsleri aynı olamaz. Veya sınıfları farklı, işte cinsleri aynı olamaz. Dolayısıyla burada 1 ile 3'ün çarpı 2'nin de tik olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi soruya bakalım. Diyor ki Felis catus ile Panthera leo arasındaki akrabalık derecesi. Bakın bunların şube sınıf familyalarına kadar aynıymış. Anas platyronkos ile Cyprinus carpio arasındaki akrabalık derecesinden fazladır diyor. Evet bakın bunların akrabalığı daha az. Çünkü bunların şubeleri ortak. Ama bunların arkadaşlar familyaları yani daha alt birimleri de ortak olduğu için bunların akrabalığı daha fazla olduğu söylenebilir.
1 ve 2 numaralı kısımlara diyor çarpı gelmesi lazım. 1 ve 2 değil, 1 ve 3 demesi gerekir. 2'ye tik gelmesi lazım. Bu yanlış oldu. Verilen canlıların tümü aynı alemde incelenir. Bakın şubeleri aynı ise ne dedik? Üst birimleri aynı olmak zorundadır. Dolayısıyla şubeleri aynı ise alemleri de bunların aynıdır diyebiliriz. Unutmayın bakın geçen sene sordular. İki canlının diyelim ki familyaları aynıysa X ve Y canlılarının bunların alem, şube, sınıf, takımları aynıdır diyebiliriz. Soyadı gibi düşünün yani babaları aynıysa dedeleri, dedesinin babası, dedesinin dedesi bunlar ortak olmak zorundadır. Ama alt birimler için kesin konuşamayız. Aynı türde olabilirler ama farklı türde olabilirler veya aynı cins farklı türde olabilirler, değil mi? Veya farklı cins farklı türde olabilirler. Alt birimler için kesin konuşamıyoruz. Doğru olan ne oldu burada? Denizli seçeneğimiz oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar ekoloji sorusu, azot döngüsü. Azot döngüsündeki arkadaşlar canlıların özelliklerini bilmeniz gerekiyor. Bu soruluyor. Dikkat edin, ÖSYM de bunu arkadaşlar önceki yıllarda bol miktarda sormuş. Diyor ki bize burada canlılar verilmiş. Bunları önce bir yazalım. Bakın topraktaki azotlu organik atıklar kimden bahsediyoruz? Örneğin proteinlerden bahsediyoruz. Bunlar arkadaşlar amonyağı kim dönüştürüyor? Burayı yapanlar saprofitler. Saprofitler kimler olabilir? Mantarlar olabilir, değil mi? Bakteriler olabilir ve kısmen de arkeler olabilir. Sonra ne oluyor bakın? Amonyağı nitrite dönüştüren kimler? Bu nitrit bakterisi. Nitrit bakterisi. Şunu yapan nitrat bakterisi. Bu olaya biz ne diyoruz zaten? Şu olaya nitrifikasyon diyoruz. Nitrifikasyon. Ne demek nitrifikasyon? Amonyağın bitkinin kullanabileceği azot tuzlarına dönüştürülmesine nitrifikasyon diyoruz. Nitrit ve nitrat bakterileri arkadaşlar bunların özelliği neydi? Bunlar kemosentez yapıyorlar. Kemosentez. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Amonya oksidasyona uğratıyor, nitrite dönüştürüyor. Bu esnada ne yapıyor? Ürettiği kimyasal enerjiyle kendi besin üretiyor. Ototrof yani bu. Ama bu esnada ne yapmış oldu? Topraktaki tuzları da artırmış oluyor. Aynı şekilde nitrat bakterisi de ne yapıyor? Nitriti oksidasyona uğratarak nitrata dönüştürüyor. Kimyasal enerji üretiyor ve bu enerjiyi kullanarak ne yapıyor? Kendi besin üretiyor. Bu da ne oldu? Kemoototrof yani. Gelelim buraya. Topraktaki işte nitratı kim alıyor? Bitkiler alıyor. Bir de burada arkadaşlar bakın havanın serbest azotuna dönüşüyor. Topraktaki bağlı azot. Bunu yapan gübreyi parçalayan bakteriler. Bu olaya biz ne diyoruz? Denitrifikasyon diyoruz. Denitrifikasyon ne yapar? Topraktaki azotu azaltır. Havaya veriyor ya bunu. Ama saprofitler olsun, nitrit, nitrat bakterileri topraktaki azotu ne yapıyor? Artırıyor. Bakalım diyor ki hangileri doğru olamaz? A'da görev alan organizmaların diyor depo karbonhidratı glikojendir. Mantar, bakteri bunlar arkadaşlar glikojen depolarlar. Bunu söyledik. B ve C olaylarını gerçekleştiren organizmalar kemoototroftur. Evet, kemosentez yapıyor bunlar. Kemoototrofturlar.
D olayını gerçekleştiren organizmaların sayısının artması diyor toprağın verimliliğini azaltır. Denitrifikasyon bakterileri artarsa ne olur? Topraktaki azotu havaya verirler. Ne olur bu sefer? Topraktaki azot azaldı. Topraktaki azot azalınca bu sefer toprağın verimliliği azalır. Bunu da söyledik. Diyor ki A olayı diyor ayrıştırıcıların egzositozla salgıladığı enzimler yardımıyla hücre dışında tamamlanır. Şimdi arkadaşlar tamam, enzimi gönderdin dışarıya. Ne yaptın? Buradaki proteinleri amino asite dönüştürdün. Bakın dışarıda hidroliz tepkimesi olur sadece, tamam mı? Sonra bu amino asiti hücre içine alır bunlar. Hücre içinde bu amino asiti ne yaparlar? Amonyağı o zaman ayırırlar. Yani amonyağın arkadaşlar amino asitten ayrılması bu hücre içinden gerçekleşir. Hücre dışında gerçekleşmez. Tamam mı? Hücre dışında hangi kısım olur sadece? Proteinlerin amino asitlere hidroliz edilmesi kısmı hücre dışında gerçekleşir. Burada tamamlanır dediği için arkadaşlar bu yanlış oldu. Cevabımız Bursa olacak. Son sorumuz arkadaşlar kalıtım sorusu. Soy ağacı verilmiş. Diyor ki insanda diyor otozom kromozomlarıyla taşınan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler soy ağacında taralı olarak ifade edilmiştir. Bakın otozom diyor. Yani diyor ki sana X'ten Y ile bir işin yok. 44 tane kromozom var ya. Erkekte de var, dişide de var bunlar ve işte nedir? Saç rengi, göz rengi bir özellik yani. Otozomla taşınıyormuş ve taralı olanlar bu hastalığı gösteriyormuş ve bu karakteri gösteriyormuş. Diyor ki hangi heterozigot olmayabilir? Yani homozigot da olma ihtimali var diyor bize. Şimdi bakalım. Bir kere bunun otozom ama çekinik mi baskın mı onu nasıl anlayacağız? Bakın anne babada görülmeyen bir özellik çocukta ortaya çıkıyorsa bu nedir unutmayın, çekiniktir her zaman. Dolayısıyla bunun demek ki otozomal çekinik olduğunu söyleyebiliriz. Peki otozomal çekinik olduğu zaman nasıl yapıyorduk biz? Bakın otozomal çekinik olduğu zaman soy ağacında biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Diyoruz ki bir kere çekinik gen hastalık genimiz. Küçük A geni hastalık geni oluyor, değil mi? Yani hastalık olduğunu düşünürsek büyük A geni de ne oluyor? Sağlam gen oluyor. Her karakterle ilgili iki tane gen taşıyacak ya buradaki bireyler. Dolayısıyla bu hastalıkla ilgili de iki tane gen taşıyacaklar. Nasıl olabilir o zaman? İki tane büyük A taşıyabilirler. Yani iki tane baskın gen, bir baskın bir çekinik ya da iki tane çekinik gen taşıyabilirler. Şimdi hastalığı oluşturan gen çekinik gen ya, o zaman şu ikisi nedir? Bunlar sağlam görünecekler bize soy ağacında. Şunlar ise arkadaşlar hasta görünecekler soy ağacında. Önce ne yaparız? Tek ihtimal olanları yazarız. Sonra iki ihtimal olanları deneriz. Bakalım küçük a küçük a demek ki olacak şu taralı olanlar hasta ya bunlar. Bunu yazdıktan sonra şimdi bunları bulabiliriz. Alttan yukarı gitmek mantıklı olabilir. Bakın bu bireyin oluşabilmesi için küçük a'nın hem annede hem de babada bulunması lazım. Dolayısıyla bakın burada şimdi taralı ya hasta olanlar. Bundan daha yok artık, tamam mı? Dolayısıyla kalanlar şunlar şu iki ihtimalden bir tanesidir. Onları şimdi bulmaya çalışıyoruz. Demek ki 3 ve 5 neymiş? Bakın küçük a taşımak zorunda oldukları için heterozigotmuş bunlar. Bunları yazdık. Bakın bunların homozigot olma ihtimali yok.
Bunlar heterozigot yani. Peki şu bireye bakalım şimdi. 6 nolu birey. Bakın anne babasına bakın. Büyük A büyük A da gelebilir buradan, değil mi? Büyük A küçük A da oluşabilir bu çaprazlamadan. Dolayısıyla bakın bunun homozigot olma ihtimali var. Diğerlerine bakalım şimdi. Şimdi 4 nolu bireyin arkadaşlar çocuğu, hasta çocuğu olmadığı için burada çekinik gen var mı yok mu bunu bilemeyiz. Yani büyük A büyük A da olsa, büyük A küçük A da olsa şu birey oluşabiliyor. Dolayısıyla bakın 4 nolu bireyi de anlayamadık. Ama bir tane hasta çocuğu olsaydı burada, değil mi, taralı? O zaman derdik ki bu heterozigot olmak zorundadır. Olmadığı için bunu da arkadaşlar bilemeyiz. Yani bunun da homozigot olma ihtimali var. Gelelim bu tarafa. Burada da aynı durum var bakın. Bu büyük A büyük A olduğu zaman bu oluşabiliyor. Büyük A küçük A olduğu zaman da gene bu oluşabiliyor. Bakın bunun da gene hasta çocuğu olmadığı için dolayısıyla bunun da hangi genotipte olduğunu bilemeyiz. Ama 2 nolu bireyi bilebiliriz. Neden? Çünkü buradan küçük A gelmek zorunda ya. Dolayısıyla demek ki hasta olmadığına göre demek ki buradan da büyük A'yı almış. Bunun da heterozigot olduğu söylenebilir. Yani biri bulamadık bakın. Yani homozigot da olabilir. 4 ve 6 bunlar homozigot olabilir. Yani heterozigot olmayabilir. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.